Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaynar suyla hazırladığım nefis kornişon turşu tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeleri açıklama kısmında belirteceğim. İlk olarak kornişonlarımızı güzel bol suda yıkayalım. Tamamen e, üzerindeki kalıntılardan arınsın. Ardından şu an yaptığım gibi uç kısımlarını küçük bir şekilde keselim. Çok derin kesmenize gerek yok burada. Diğer tarafta bir baş sarımsağı ayıkladım ve küçük küçük doğradım. İster bir litrelik kavanozlara, bir kiloluk kavanozlara, isterseniz bir küçük boyuna yapabilirsiniz turşunuzu. Ben bir tane büyük, diğerlerini küçük hazırladım. Yarım kiloluk olanları hazırladım. Alt kısmına bir miktar sarımsaktan ekledim göz kararı. Bu şekilde sırasıyla bir miktar sarımsak, bir miktar e, kornişon turşu olacak şekilde e, kavanoza sıralıyorum. Bu aşamada tekrar ekliyorum. Toplamda dört ayrı seferde sarımsak eklemiş oluyorum. Yani aralarına da koymayı tercih ediyorum ben. Burada bir miktar daha sarımsak ekledim ve kalan kısmını yine kornişonlarla dolduruyorum. Çok e, sırasıyla koymuyorum gördüğünüz gibi. Gelişigüzel koyuyorum ama birazcık bastırıyorum ki aşağıya doğru biraz insin malzemeler. Kavanoz tamamen dolduktan sonra son olarak tekrar sarımsak ekliyorum en üstüne. Diğer kavanozları da aynı şekilde hazırlayacağım. Ardından e, sıvı malzemeleri ekleyeceğim birazdan. Bu kısmı hızlandırarak geçiyorum. Tüm kavanozlarımı doldurdum. Şöyle bunun da en üstüne ekledikten sonra her birine küçük olanlara bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzu ekliyorum. Gördüğünüz gibi tatlı kaşığı dolu dolu. Büyük olana iki tatlı kaşığı, bir silme yemek kaşığı kadar eklemiş oluyorum. Ardından limon tuzu, şöyle yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. İri taneli olanları iki üç tane ekledim gördüğünüz gibi. Eğer daha küçükse yarım çay kaşığı yeterli olacaktır küçük boy kavanozlar için. Şekeri de bir, bir çay kaşığı, bir silme çay kaşığı şeker ekliyorum. Çok dolu dolu olmasına gerek yok. Büyüğüne iki çay kaşığı ekliyorum. Küçük e, kavanozlara yarım çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Elma sirkesiyle de hazırlayabilirsiniz. Büyük kavanoza, bir litrelik kavanoza bir çay bardağı. Çay bardağımın ölçüsü yüz mililitre bu arada. Ve kavanozların kalan kısmını tamamen kaynar suyla dolduruyoruz. Kaynar suyumuz hazır olsun. Kavanozları hazırlarken ağzına kadar kaynar suyla doldurduktan sonra hiç kullanılmamış sıfır kapakları tercih edin lütfen. Kapakları da kaynar suda beklettim. Sıcak olması önemli. Daha güzel vakumluyor e, bu sayede. Sıkı bir şekilde kapatalım. İlk aşamada şöyle geçiriyorum. Ardından bir bez yardımıyla daha da sıkacağım. Çünkü elim yanıyor burada.
Biraz daha kapakları sıkıyorum. Gücüm yettiğince. Serin ve kuru yerde saklayacağım. Bir hafta on gün kadar süre sonra açıp kullanabilirsiniz. Açtıktan sonraki halini de göstereceğim sizlere şimdi. on gün sonra kavanozu açtım. Ve turşumun son hali bu. Çok garanti bir tarif. Dilediğiniz malzemelerle bu oranlarla turşularınızı hazırlayabilirsiniz. Lezzeti şahane oluyor. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.